Hocamız nerede görev verirse orada ben elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum. Tabii ki belki bir pozisyonda daha rahat oynuyorum. Ön libero'da, Atiba'nın yanında veya Tolga'nın yanında, defans önünde daha rahat oynuyorum. Ama dediğim gibi hocamız 10 numara pozisyonunda görev verdiğinde ben takım için elimden geleni yapmaya çalışıyorum her zaman. Ben bunu daha önce de dedim. Atiba'nın yanında orta sahada, ön libero'da, defansın önünde daha rahat hissediyorum kendimi. Ama ben 10 numara pozisyonunda da Bilic zamanında olsun, Samet Hoca zamanında olsun 10 numara pozisyonunda oynadım. Her oyuncu için geçerli. Şenol Hocamız nerede görev verirse versin, bu orta sahada olmasa bile elimden ne geliyorsa yapmaya çalışmak yani zorundayım takım için. Bu ilk yarı ya takım için çok zordu, çok yorucu geçti. Benim için de öyle. İkinci haftada Konya maçından sonra bir milli ara vardı. O milli arada Kasım'dan sakatlanmıştım ve ondan sonra Benfica maçında sakatlandığım 5 haftalık bir dönem vardı. Aslında sezon başı kampını çok iyi geçirmiştik. Ancak işte o 5 haftalık bir süreç, sakatlık beni bayağı yani zorladı diyebilirim. Çünkü kendimi anca son 3-4 hafta iyi hissetmeye başladım. Bileğim de öyle. Ben yeni idmanlara katıldığımda, takımlara idmana çıktığımda bileğimde halen biraz ağrı vardı. Ama o ağrı oynayarak geçti ve şimdi tamamen kendimi iyi hissediyorum. Takım adına iyi geçtiğini düşünüyorum. Sonuçta Şampiyonlar Ligi'nde son maça kadar her şey bizim elimizdeydi. İnanılmaz zor bir 5 ay, 4 ay geçirdik. Dediğim gibi şimdi yine kampta tekrar çok iyi çalışıp ikinci yarıya en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz. Tabii ki Sosa'nın ve Mario'nun kalitelerini burada tartışacak değiliz. İnanılmaz iyi oyuncular. Ama unutmayın ki hani bunda Gökhan Töre de geçen sene katkısı vardı. İsmail Köybaşı'nın da vardı. Giden oyuncuların hepsinde vardı. Ama tabii ki Sosa ve Mario, biri geçen sene en fazla asist yapan oyuncu, diğeri ise gol kralı olan bir oyuncu. Çok önemli oyuncular. Ama dediğim gibi ben inan çok daha iyi, yani daha iyi oyuncular katıldı takımımıza sezon başında. Yine yetenekli bir kadroya sahibiz. Geçen sene biz tabii ki bir şey tuttuğumuzu herkes sonuçta biliyordu, herkes görüyordu. İnanılmaz iyi top oynuyorduk ama bu sene yine çok iyi maçlar çıkardık.
Bu sene bence geçen seneye göre daha yorucu geçti, daha ağır geçti. Onun için bütün maçları en yüksek tempoda oynayamıyorduk, oynamadık da. Bazen skora göre oynamaya başladık. Bu bence kötü değil, biraz olgun, kendimizi geliştirdiğimizi, olgunlaştığımızı da gösterir. Çünkü geçen sene tabii ki full atak oynuyorduk, her zaman gol pozisyonunda oynuyorduk. Ama şimdi mesela 1-0 öne geçtiğimizde, 2-0 öne geçtiğimizde bu skoru tutmaya çalışıyoruz ve tutabiliyoruz da. Bu da çok önemli bir şey. Kesinlikle şampiyonluk yolunda bu en önemli detaylardan biri. Biz sezon başından beri hem ligde olsun hem Şampiyonlar Ligi'nde olsun ve şimdi Avrupa Ligi'nde maçtan maça bakmak istiyoruz, değerlendirmek istiyoruz. Açıkçası ben daha İsrail'deki rakibimizi görmedim. Hiç maçlarını izlemedim. Ama ona daha çok vaktimiz var, zamanımız var. Çünkü ondan önce daha şimdi önemli bir kamp dönemimiz var. Yüklenmemiz için tek tek zaman bu. Ve dediğim gibi ilk lig maçımız var, Osmanlı maçımız var. Onun için çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki Avrupa Ligi de önemli. Şimdi burada bir hedef koymak istemiyorum. Takım olarak da koymadık da. Çünkü biz dediğim gibi sezon başından beri hem ligde olsun hem kupada olsun ve Avrupa Ligi'nde olsun hep maçtan maça değerlendik ve bundan sonra da öyle yapacağız. Şöyle bir şey diyeyim, maçtan sonra vaktimiz yoktu zaten, herkes hemen ayrıldı, izin vardı ve şimdi şöyle bir şey var. Geçen sene gol kralı Mario takımda olduğunda penaltıları yine ben atıyordum. Sezon başı penaltıları yine ben atıyordum. Cenk'in bir dönemi oldu, gole ihtiyacı vardı. O zaman penaltıları ben hani penaltıyı bırakmıştım Cenk'e. Bu o zaman yazılmadı, yazılmasına da gerek yok. Ama şimdi ben şöyle bir şey var. Ben 5 hafta sakatlandığımda Cenk penaltıları kullandı. Son Antep maçında kendimi iyi hissettim. Cenk'e dedim ki ben atayım. Cenk de orada tabii ki at dedi. Çünkü aramızda çok yani dikkat ettiyseniz her penaltı öncesi Cenk'le bir araya geliriz. Kim atacak? Bir de Cenk gol kralığında oynadığı için ve inanıyorum ki gol kralı olacak. Genelde o atıyor. Orada yok tamam at dedi. Bıraktı bana. Ama dediğim gibi daha önce de tersi olmuş. Ama dikkat çekmedi çünkü gol oldu. Şimdi kaçırdığım için biraz daha tabii ki dikkat çekti ve biraz daha fazla konuşuldu ama büyütecek bir şey yok çünkü böyle şeyler var ki Antep maçında iyi oynuyordum. Kendimi iyi hissettim. O an atmak istedim ve Cenk de sağ olsun dedi tabii ki at dedi. Onu da kullandım ve öyle geçti. Yani gol olsaydı belki daha az konuşulacaktı ama tabii ki futbolda böyle şeyler var. Biz bunu da değerlendirdik takım içinde çünkü gerçekten bir ara ilk yarılar Başakşehir maçı da vardı. Benfica, Galatasaray.
Her zaman yani deplasmanlar hafta içi maçı olduğunda hafta sonu zorlanıyorduk ilk yarıda. Bu galiba o Şampiyonlar Ligi'nin verdiği bir baskı veya o yorgunluk, onu bir türlü ilk yarılarda üstümüzden atamıyorduk. Ama çok şükür ki hani ikinci yarıda bu Benfica'da Galatasaray maçında da oldu. Başakşehir maçında da oldu. Beraberliği yakaladık. Tabii ki kendimizi geliştirmemiz gerekiyor ama gerçekten bizim için çok zor ve yorucu bir ilk yarı oldu. Ve bu süreci çok iyi geçirdiğimizi de düşünüyorum. Dediğim gibi bunu tabii ki geliştirmemiz gerekiyor ve şimdi kampta bunun üzerine çalışmak için çok vaktimiz yok ama çok iyi idmanlar yapıyoruz. Yoğun idmanlı, güç olsun, kuvvet olsun, onun üzerine çok idman yapıyoruz ve bunu inanıyorum ki ikinci yarıda çok daha iyi yapacağımıza da inanıyorum. Ya Başakşehir'in gerçekten çok iyi, yetenekli, tecrübeye sahip bir takımları var, takımı var ama sonuçta şampiyonluğa giden takımlar hani az çok belli, ilk dört Galatasaray olsun, Fenerbahçe, Başakşehir ve biz. Geçen sene de aynı şeyi yaşadık. Şampiyonluk hakkında hiçbir zaman direkt tabii ki şampiyon olmak istiyoruz. Beşiktaş her zaman her sene şampiyonluk için oynar. Ve bu sene yine öyle oynuyoruz. Ama şimdi rakibimiz Başakşehir, üstümüzde oldukları için tabii ki rakibimiz Başakşehir. Ama Galatasaray'da var, Fenerbahçe'de var. Hepsi 3-4 puan var aralarında. Dediğim gibi bizim böyle tek bir rakibimiz yok. Bizim asıl büyük rakibimiz kendimiz. Çünkü biz iyi oynadığımız sürece yenemeyeceğimiz takım yok ligde. Bunu gösterdik de. Onun için ikinci yarıda kesinlikle kendi yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Her maçı oynadıktan sonra değerlendirip her hafta yine daha iyisini yapmamız gerekiyor. Yavaş yavaş inşallah geçen seneki gibi o şampiyonluğa doğru gideriz. Şimdi bir şey <laughs> demeye korkuyorum açıkçası, hani yanlış bir şey çıkacak diye ama o gerçekten hakemlerin işi de zor. O kadar çok baskı yani altındalar ki hani biz futbolcular yani derbi, büyük maç öncesi çok baskı olur maçların üstünde ama son zamanlarda yani bir hakemin gözlerinin içinde hani o şeyi, baskıyı hissedebiliyorum. Hani gerçekten hani hep beraber, tek futbolcular değil, hocalar değil, taraftar değil ama basın olarak hepimiz biraz onlara yardım etmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten çok çok zor maçlar yönetiyorlar. Hatalar, ben bir maçta belki 100 pas yapıyorsam 10 tane hatalı pas yapıyorum ama onlar da tabii ki hata yapacak. Ama bazen bu onların hatası bir maçın kaderini belirleyebiliyor. Bu çok zor tabii ki onlar için. Bir kaleci için de geçerli. Kalecide bir hata bazen gol oluyor. Gol pozisyonu oluyor.
Dediğim gibi hani hakemlerin hakkında yani çok fazla bir şey demek istemiyorum. Çünkü gerçekten onlar da bir baskı altındalar. Zor zor iş yapıyorlar ama saha içinde biz son zamanlarda oyuncular olarak gerçekten onlara yardım etmeye çalışıyoruz. Ya şu an fazla yani başkanımızla da yönetimle biraz konuştuk ama şu an yani ben zor bir dönem geçirdim. Yani 5 haftalık sakatlık vardı. Ondan sonra geri dönmeme rağmen hani biraz ağrılarla oynadım. Ben biraz kendimi korumak için sözleşmeyi değil de biraz daha fazla hani maç oynamak istiyorum. Kendimi iyi hissetmek istiyorum. Onun için zaten onun için daha vaktim var. Sezon sonuna kadar bu tür şeyler çok konuşulur ama şu anda kafamda sözleşmeyle ilgili veya transferle ilgili hiçbir şey yok. Kendimi tamamen iyi hissetmeye çalışıyorum ve son haftalarda kendimi gerçekten daha iyi hissettim. Bu kamp döneminde iyi geçirip ikinci yarıya daha iyi hazırlanmak istiyorum. Yani benim kendi hakkımda, yani benim hakkımda öyle bir şeyler okumadım, duymadım da. Ama futbol hani Caner abinin, Gökhan abinin gelmeden önce onların hakkında çok yazıldı. Ama bu futbolun içinde olan şeyler. Ama ben Beşiktaş'ta ne kadar mutlu olduğumu hani herkes biliyor. Siz de biliyorsunuz. Yani diyecek pek bir şeyim yok yani bunun hakkında.